Hepinize merhaba gençler. Ben Taha. Bugün size arkadaşlar ne yapacağız? SONOYUNCU Bedwars satacağız. Yanımda Burak var. Evet. <laughs> Selam millet, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler kardeşim. Buradan. Hadi başlayalım. Partiyiz. Takımlı üç kişi girelim. Evet. Mart kırk bir K, ben on iki K. Arkadaşlık ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradayım. Kanal adımı niye değiştirdim? Arkadaşlar artık böyle Minecraft videoları çekeceğim. Arada sırada Bedwars, arada sırada katil kim bilmiyorum. Yorumlara bağlı. Abone gelirse like, daha fazla olursa belki daha çok video çekmeye çabalayacağım elimden. Elimden ne geliyorsa. Evet. Ne yapıyorum lan? <laughs> Baba merhaba kırk iki. Bana bir yerden tanıdık geliyor. Şuramadaki değil miydi? Her neyse. Çakma. <laughs> Yok şöyle otuz yanına gidelim. yirmi dokuz oldu. Neyse. Şunları bırakalım şuraya. Tamam. Yatağı kaplıyor zaten biraderimiz. Kırmızı Diamond'a yol yapmış bile. Şimdi sarıya gidelim. Ama elimizde de bir şey yok ki. Balta falan olsa tamam. Baltamız yok. Balta. Balta yok. Sıkıntılı biraz. Gitsek bile kıramayacağız. Baltamız yok. Şimdi şuradan. Hoppa. Lan. Oha. Ne oldu orada? Neyse tamam, sıkıntı yok. Yeşil kardeşimiz de gelmiş ortaya. Baltayla kazma olacak bende. Yoksa kendimi hazır hissetmiyorum demişken o adam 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 sıkıntılı biraz. Adam. Heh ta o Allah şükür. İkisini de aldım be. Ya oğlum hepiniz mi target atıyorsunuz, bu ne? Hepsi birden target atıyor. Sıkıntılıyız. Neyse tamam, kaçtı. Hmm, hepsi target atıyor. Tam bir tek kırmızı alsa kırmızıyı aldık. Sarı niye geliyor? Neyse sıkıntı yok. Böyle. Aa, kırmızı sıkıntılı. Şurada duralım. Eşyaları alalım. İki tane taş kılıç aldık. <laughs> Ne yapıyorlar? <laughs> Adam görmedi.
Şöyle. Kırmızıya kırabileceğiz mi? Tek kalmışım. Oha. Şunları alalım. Ya. Şunu al. Hı. Gel lan şuraya. Niye iki tane taş kılıç aldım ben ne bilmiyorum. Yanlışlıkla aldım. Zırh çekelim kendimize bir tane. Hadi. Oo, bilmiyorum alabileceğiz mi? Şimdi ölürsek sıkıntılı. Şöyle alalım. Görmedi. Oha. Tamam hadi kırmızıyı kır koy yeşil. Ah be. Kıramadım. Şöyle gitsek. Şöyle tamam. Kovalayalım. Kırdık. Ha, görmedi, görünmez sanıyorlar. <laughs> Oha. Şöyle kaçalım. Canımız az olsun. Görmediler oha. İlginç. Geldi diyor Burak kardeşimiz oradan. Videodan selam. Ne partner çıktı, ne oldu? Neyse. Aa, bir tek yeşil kalmış. Ben bir tek kırmızı şey oldu sanmıştım. Kırılmamış. Oha oha oha. Tamam tamam. Şimdi elinde alev topum var onun. Yok. Canımız falan azaldı. dört can mı? Ha, yirmi dört canmış. Görünmezlik var. Görünmez var. Bak bak bak. Şunlara bak. Oha attı. Kaç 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 kaç.
Of ya Allah'ım. Tamam. Tekrar parti atalım ya. Çıktı o. Bir bakalım. Parti King O U S on iki. Tamam. Hadi bakalım. Cevap yok. Neyse. Biz girelim. Hı. Tamam. Yeşildeyiz. Hadi böyle alabileceğiz mi bakalım. Sakin. Sakin. Önce de iki kişi yatağımız kırmaya geldik. Sen nasıl rekt attım üf. Pro Gamer D Z. Terbiyesiz kardeşimize bak ya. <laughs> Evet. Kanalıma artık böyle Minecraft videoları çekeceğim demiştim zaten böyle. Katil kim, saklambaç, Bedwars falan. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Niye çıktı partiden ben onu merak ettim. Neyse. Bir şey olmuştur herhalde. Sal, yolu sal. Salsana yolu. Çık. <laughs> Tamam. Mikrofon uzak mı duruyor bize? Şöyle. Hadi yap al. Yol yap, yol yapmayı istedin ya, yap. Zarar senden. <laughs> Blok kaybı. Şöyle. Şöyle gidelim. Tamam. Ah be. Benim canım az şimdi. Haksızlık ama. <laughs> Hadi on iki. Bir altın. Seri. Sarayı kırılmış vay. Dınırırın. Tamam. Zırhımızı da çektik. Blokları da aldık. Nerede sandınız? Mavi mi geliyor? Gelmiyormuş. Geliyormuş orada. Kardeşim niye atıyorsun? Oha! Düşmedim. Tamam hadi. Hoppala. Gitsin. Önceki el bize iki takımda target atmıştı. Lan! <laughs> Ben niye düşüyorum? Neredeki boşluğu görmedim. Düştüm. Tamam. Şöyle alalım bloklarımızı. Tamam. Mavi geliyor mu? Yok. Ses soluk yok maviden. Atar gider yapıyorlar. Şöyle bakalım. Ay emerald almışlar. Gelişecekler. Bunlar kale yapmış bildiğiniz. Sıkıntılı. Blok azaldı. Oha. Ah be. Bana vurmaya çabaladı herhalde. Vuramadı. Düştü. Bizim takım da iyi. Laglıyım diyor. Serverda olan bir şey. Herkes laglı. Bende de arada sıra lag oluyor. Şöyle yapalım. Tamam. Her şeyimiz tam.
Şöyle gidelim. Kırmızı da gidiyor maviye. Hadi fırsat bilelim. Şöyle ha. Hoppala. Mavi de kale yapıyor bildiğin. Bunlar bize sıkıntı çıkartır. Aa, kırılmışlar. Dırırı. Hmm ya. Niye düşüyorum? İşte. Oh. Bir tek kırmızı kaldı. Şunları bir alalım. Bizim yatağı görünmez olup kırabilirler. Güçlü. Yol efsane. Kanalımı da aynı şekilde, kanal adımı da aynı şekilde değiştirdim. Minecraft videoları çekeceğim için By Ains yaptım. İsim AinsOoalGown. Ains harfini aldım. İlk dört harfini aldım. Hadi. Evet. Böyle alalım. Yardım etti, eyvallah. Tamam neyse. O onunla uğraşırken biz elmasla. Evet, daha iyi şey zümrütlerimizi alalım. Niye hep elmasla şeyin adını çok karıştırıyorum ben ya. Zümrütleri. Tamam. Reklam açmışım. Düşüyordum. Of. Tamam. Şöyle gidelim. Bizimkiler de kale yapıyor. Niye maviden özeniyorsunuz ki? Onu anlamıyorum ben. Arkadaşlar daha yeni kapı çaldı. Pardon. Şöyle ayarladık mı? Tamam. Kapı çaldı. Ona bakmak zorunda kaldım. Evde de kimse yoktu. Ama doğrusu babaannemgil vardı ya. Babaannemgil vardı. Ama o komşu geldi onunla ilgili. Şöyle gidelim. Hey, biz şeyimizi unuttuk. Görünmezliğimizi unuttuk. Of ya. Ben ben de hazırsız hissediyorum kendimi. Şöyle gidelim.
Tamam. Şöyle gidelim. Kırmızı rahat durmuyor ya. Tamam. Şöyle gidelim. İnşallah şey yapmamışlardır ya. Şöyle zıp bakın arkadaşlar. Zıplayarak gidin ki ayağınızdaki izler fazla gözükmesin. Gözükürse sıkıntı. Ya oğlum ya. Ne göz var bundan, ne hikmetli gözleri var ya. Bu ne ya? İkiye tek dalınır mı? Tuzak hazırlamışlar. Süt içeceğim. Süt içmeliyiz. Evet. Şöyle gidelim. Kapıyı nereye koymuşlar lan? Bunlar ne yapmışlar? Değişikler. Oo, elmas set çekmiş. Hayırdır, hayırdır birader. Ah. Oğlum o elmas set çekilir mi oraya ya? Adam geliyor. İki tane oradan. Hayırdır birader, hayırdır. Tamam. Adam mı? Var. Yokmuş. Tamam. Şöyle gidelim. Şu kırmızı gitmemiz lazım. Kırıyoruz. Çok uzadı bu iş. Evet. Şöyle gidelim. Nereden? Şuradan diyecekken şeymiş lan, bura boşmuş. Düşermiş az kalsın. Şöyle gidelim. Hoppala. Hop. Oha artık ya. Hayvan gibi base kaplamışlar. Neyse bizim de süngerimiz var gençler. Değil mi? Şöyle baseleri bol. Nasıl kıracağız lan biz bunları? Çok imkan. Oha, obsidyen olmuşlar. Ya ne oluyor lan? Al işte. Nasıl bir şey bu? Obsidyen olmuşlar. Şöyle yazalım. Adam görünmez geliyor. Adam görünmez gelecek. Tuzak hazırlayalım. Neremiz var? Hı, tamam. Şöyle gidelim. Alalım.
Aha geliyorlar. İki kişi birden. Tamam hoppala. Şöyle hoppala. Adam. Gerisini onlar alsın. Evet arkadaşlar bir hazırlanayım. Şu kırmızıya gideyim. Videoyu e, devam edeceğim. İnşallah kırılmayız. Evet arkadaşlar kırıldık ya. Kırıldık, takıma bakamadılar. Görünmez geldi adam. Tek kaldım ben. Olmaz ki bu. Evet. Tekrar part üçe geçelim. Şöyle arkadaş yok ki oynayacağımız. Evet. Hop. Bak. Tamam. Düşmedik. üç, iki, bir, sıfır. Ha, arkadaş getireceğim. Kapşonlu. Discord sunucumuz. Evet arkadaşlar şu son oyuncuyu e, bilmiyorsanız yani e, nasıl indirmeyi bilmiyorsanız ben açıklama kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Kolaylıkla oradan indirebileceksiniz. Discord'u kapatalım. Açık mı Discord? Oğlum ya bir açıp açıp durma müzik. Anladık. Discord'a girdi her neyse ama. Tamam. Çıktı. Tam bildirimler gelmez artık. Şöyle alalım. Tamam. İçeriden nasıl ses geliyor öyle? Evet şöyle gidelim. Oğlum ya. Of. Cookie Dragon. He, kesin yedek. Kesin sen İngilizsin. Nasılsın bro? Nasılsın? Sarıyla mavi elendi. Oo, Horror Foxy. Oh tamam. Horror Foxy sıralamadaydı. Tamam Allah'tan vallahi kırılmışlar. Kırılmasalar iş zordu. Horror Foxy şöyle sıralamaya giren kişiler kişiler arasında. Yani çok iyi oynuyorlar. Düştüler.
Şu an kaç aboneyiz? yüz yirmi dört aboneyiz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Beni bırakmayın. Ben bırakmıyorsunuz da. Of. Adam. İşte geldi. Bir kişi zaten kıracak kesin. Ben demedim. Kaçıyor. Adamlar şu yatağa kaplayış şekline baksanıza, iki tane end koymuşlar gitmişler. Bu ne? Heh. Öldür lan, bir işe yara. Helal. Tamam. Şöyle gidelim. Oğlum şu yatağa katlama kısmı ne böyle? Tam bir tek sarı kaldı da sıkıntılıyız. Nerede sarı? Biz bu mala gidiyoruz da ha oradaymış. Tamam. Tamam, kazandık, G G. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğen beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.